I-I-I-I know what's Hey bro Canav iki tane döksel parça verdik yeter Daha da vermem Hiç uğraşmam Senle bebek ya Çok işim var Yok sana gel. Hadi hesapla Bay bay bebek Bay bay bebek Yok sana gerek ya Hiç uğraşmam Senle bebek ya çok işim var, yok sana gerek Az anla, bay bay Yavru Yavrum sen araba aptal mısın? İstemiyorum seni bundan sonra Çok soğudum vallahi kalsın Artık benim derdim değilsin Yoldan geçen basic birisin Hiç gelme suratına bakmam Öbür aptallar ölsün diri seni, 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 seni çok istedim Ama hep bana olmaz dedin Aynen. Bu işler bana koymaz dedim Şimdi gel benle fotoğraf çek bak, bak, bak. bak gördün değişti devir Devran döndü çarkları çevir Hak hak, hak o artık business Bir şey ister kapısına gelir Hiç uğraşmam Senle bebek ya, çok işim var. Yok sana gel. Hadi hesapla. Bye bye bebek, bye bay bebek. Yok sana gerek ya. Hiç uğraşmam Senle bebek ya, çok işim var. Yok sana gel. Hadi hesapla. Bay Olmaz. Ha. Sen de trip çok beni yorma <laughs> Diyorlar ex'ten next olur mu cano Ex'ten hiçbir Masla kim olmaz. olmaz Cano biz ayrıldık mı şimdi Tamam ee, Yeni yengene bir şarkı yazdım Çok acayip bir şey oldu <laughs> dinlersin Allah amanı tamam kendine dikkat et Kalemle çizmiş dal lan seni Feda olsun sana tüm verselim Vallahi sen benim ilham perimsin Gel yatağıma gel bitmez Olman benden olmuş sana vermiş Hiç şikayetim yok iyi yapmış Ben hırsızım ama sen prensesin Hiç sıkıntı yok bak çok yakıştık 10 numarayı Uç uğraşmam senle bebek ya Çok işim var yok sana gerek Hadi hesapla bay bay bebek Bay bay bebek yok sana gerek ya Hiç uğraşmam senle bebek ya Çok işim var yok sana gerek Hadi hesapla